Cümleten Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu videoda ekranda görmüş olduğunuz ReviOS grubunun paylaşmış olduğu ReviOS on bir yirmi üç sıfır bir isimli modifiye Windows on bir I S O'sunda karşılaştığım bir hatayı, nedenini ve çözümünü sizinle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle bu modifiye Windows on bir I S O'sunu arkadaşlar sanal Windows kurabildiğimiz VMware Workstation uygulamasında kurmak istedim. Ve kurulum için çift çekirdekli bir işlemci, iki gigabaytlık bir RAM ve kırk gigabaytlık bir depolama alanı ayarladım arkadaşlar. Ve başlat butonuna bastığımda görmüş olduğunuz hatayı aldım. Bu hatada bu bilgisayarda Windows on bir çalıştırılamaz. Kurulum için gerekli olan minimum sistem gereksinimlerini bilgisayarınız karşılamıyor şeklinde bir hatayla karşılaştım ve aklıma ilk şu geldi. ReviOS grubu bundan önce, daha önce yani birçok modifiye işletim sistemi paylaştı. Ve bu Windows on biri sadece gereksinimleri karşılayan bilgisayarlar için, e, yaptılar diye düşündüm. Ve bundan önce bir video çekmiştim arkadaşlar. Bypass yöntemini kullanarak düşük bilgisayarlara Windows on bir nasıl kurulabilir şeklinde bir video hazırlamıştım. Bundan dolayı da, e, ReviOS grubunun hata yapmayacağını düşünerek bu işlemi yaptım arkadaşlar. Bu işlemi nasıl yapıyorduk? Klavyeden sol shift F on yapıyorduk. Ardından regedit yazıyorduk ve karşımıza kayıt defteri düzen-, düzenleyicisi ekrana geliyordu. Bypass işlemi için burada H K Local Machine, Sistem ve Setup kısmına geliyorduk. Normalde burada New deyip Key yani anahtar diyerek bir lab config isimli anahtar girmemiz gerekiyordu. Baktım burada zaten arkadaşlar yapmışlar. Ve işlemciniz yetersizse bunun için bir dword değeri girmişler. Secure Boot özelliği bilgisayarınızda yoksa bunun için bir dword değeri girmişler. Ve T P M iki nokta sıfır özelliğini desteklemiyorsa T P M için bir dword değeri girmişler arkadaşlar. Ve bunların dışında zaten Windows on bir kurulumunu engellemesi için iki seçenek kalıyor. Bunlardan birincisi RAM'iniz yeterli olmayabilir ki ben iki gigabaytlık bir RAM ayarlamıştım. Normalde hatırladığım kadarıyla Windows on bir için dört gigabayt minimum, e, tutar arkadaşlar. Bunun haricinde depolama alanı yetersiz olabilir diye düşünmüştüm. Çünkü Windows on bir elli iki gigabaytlık bir depolama alanı istiyor. Dedim ki bunlar eksik girmişler buraya. Buraya diğerlerini de gireyim. Bunun için yeni dword otuz iki bit değeri ve bypass to Storage check dword değerini girdim. Ve burayı bir olarak değiştirdim arkadaşlar. Bu eğer e, depolama alanınız yeterli değilse onun için bu e, dword değerini giriyorsunuz. Ve ardından ikinci seçenek olarak şöyle gelelim. Yine bir dword değeri oluşturdum. Bypass RAM check dedim arkadaşlar. Bu da RAM'iniz yetersiz olursa belirttiğim gibi hatırladığım kadarıyla en az dört gigabayt olması gerekiyor. Eğer normal kurulumda dört gigabaytın altında bir RAM'iniz varsa bu hatayla karşılaşırsınız. Ya da diyelim ki multi, multiboot bir sistem oluşturmak istiyorsunuz ve Windows on biri sanal bir Windows olarak kurmak istiyorsunuz. Onda da diyelim ki siz dört gigabaytın altında RAM atamak istiyorsunuz. O zaman bu şeyi değeri girerek atlatabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da girdim. Windows on bir için gerekli olan, yani minimum gereksinimleri karşı, e, atlatması için bu dword değerlerini girdik. Normal koşullarda bu geri butonunun mavi renkte olması gerekiyor ve geriye bastığınızda kuruluma normal şekilde devam edebilmeniz gerekiyordu. Ancak görmüş olduğunuz gibi burada geri butonu pasif konumda. Anladım ki arkadaşlar bunun şeyle alakası yok. Yani bu bypass işlemiyle alakası yok. Buradan e, kapata basıp evet dediğinizde de yeniden başlattığınızda da zaten sizin girdiğiniz dword değerleri siliniyor. Yine aynı hatada takılı kalıyorsunuz. Ve aklıma I S O'yu karıştırmak geldi arkadaşlar. <coughs> Pardon. I S O'ya geldiğimde tıkladım ve açtığımda görmüş olduğunuz gibi AutoUnattend X M L dosyasını gördüm. Bu dosya kurulumu otomatik hale getirmek ve kurulumdan sonra işte, e, WinSx'e temizlemek vesaire gibi işlemler yaptırabilmek ya da, e, katılımsız uygulamaları çalıştırabilmek için kullandığınız bir dosya arkadaşlar. Yani sonradan oluşturuyorsunuz. Ve burada kurulumun otomatik, e, hale getirildiği için direkt olarak bu ekrana getirdiğini ve bundan dolayı da geri butonunu pasif konumuna getirdiğini ve kısır bir döngüye soktuğunu gördüm arkadaşlar. Ve aklıma şu geldi. İki seçeneğimiz var. Burada eğer, e, orijinal haliyle devam etmek istiyorsak bu I S O içeriğini bir klasöre çıkarıp N T L T uygulamasında benim size verdiğim şu regedit dosyasını, e, kayıt defteri düzenleyicisi menüsünden ekleyip bu değerleri orijinaline entegre ederek çalıştırabilirsiniz. Yani bu AutoUnattend X M L dosyasını Hiç silmeden belirttiğim şekilde devam edebilirsiniz. Yani entegre edersiniz ve sorunsuz şekilde kurulumu düşük, düşük bir bilgisayara yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben hızlıca test etmek istedim. Bundan dolayı da engelin bu dosya olduğunu düşündüm. Ve e, bu X M L dosyasını sildiğinizde kuruluma normal, normal şekilde yapabilirsiniz. Ancak kurulum otomatik olmaz. Her aşamayı elle otomatik olarak girersiniz. Ya da bu e, Auto Unattend X M L dosyası içerisinde ekstra bir şeyler varsa onlar olmayacaktır arkadaşlar. Ben bu ikinci yöntemi seçtim. Bundan dolayı görmüş olduğunuz Ultra I S O uygulamasıyla I S O'yu açtım. Auto Unattend X M L dosyası üzerinde seçiliyken Del tuşuna bastım, sildim. Ve buradan kapat dosya değişti kaydedilsin mi hatası, e, şey, e, daha doğrusu menüsü geldi. Ben buna evet dediğimde, e, bu Auto Unattend X M L dosyası silinmiş şekilde I S O dosyamız, I S O dosyamızı oluşturacak arkadaşlar. Ben bu işlemi yapacağım ancak bu kısmı size gösteremeyeceğim çünkü bilgisayarımın özellikleri bunu desteklemiyor. E, bundan dolayı duraklatacağım. Yeniden, e, bu Auto Unattend X M L dosyası silinmiş şekilde nasıl oraları atlattığımızı size göstermeye çalışacağım. Burada videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ultra I S O uygulamasıyla I S O'yu açıp içerisindeki Auto Unattend X M L dosyasını sildikten sonra çarpıya basıp evet dedikten sonra otomatik olarak bizim I S O'muzu oluşturdu. Bu orijinal I S O'yu yine sanal Windows kurabildiğimiz VMware Workstation uygulamasına kurup, e, sonucu size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar unutmadan şunu ekleyeyim. Bu işlemi yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi orijinal I S O'nun bir yedeğini oluşturdu. Eğer daha sonrasında orijinal I S O'yu düzenlemek isterseniz bu U I B A K uzantılı olan dosyayı yedekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, yedekledikten sonra diyelim ki bu orijinal dosyayı kullanmak istiyorsunuz. Buradaki nokta I S O'dan sonraki U I B A K kısmını siliyorsunuz. Aynı burada görmüş olduğunuz gibi bir I S O'ya dönüşüyor diye diyelim ve şimdi tekrar, e, sanal Windows kısmına geçiş yapalım arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine bir aynı hatayla karşılaştık. Ancak görmüş olduğunuz gibi geri butonu aktif konumda ve bizim hala girmemiz gereken, yani RAM'imiz yetersiz olduğu için ve depolama alanımız yetersiz olduğu için girmemiz gereken iki adet dword değeri var. Bu arada tekrar bir şeyle göstereyim arkadaşlar. Ne özellikler eklediğimi kurulum için. Çift çekirdekli bir işlemci atamıştım.
E, pardon, e, iki gigabaytlık bir RAM atadım arkadaşlar. Çift çekirdekli bir işlemci, kırk gigabaytlık bir depolama alanı ve ReviOS yine, e, biraz önce AutoUnatt'ten X M L dosyasını sildiğimiz I S O dosyası. Bun-, e, bunları atadım ve görmüş olduğunuz gibi yine bir hata ekranıyla karşılaştık. Burada yine bypass işlemini deniyoruz. Belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, e, bu hatayı aldıktan sonra yapmanız ge-, yapabileceğiniz iki seçenek var. Bunlardan birincisi AutoUnatt'ten X M L dosyasını silmek ya da bu I S O içeriğini çıkarıp N T L T uygulamasıyla kayıt defteri düzenleyicisi kısmına benim verdiğim regedit dosyasına girip o değerleri aktarmak olacak arkadaşlar. O değerleri N T L T'ye aktardığınızda herhangi bir sorun yaşamadan kuruluma geçiş yapabileceksiniz. Ancak biz burada, e, bir, e, direkt olarak AutoUnatt'ten X M L dosyasını sildik ve o şekilde kuruluma devam etmek istedik. Burada regedit dedim arkadaşlar. Regedit, pardon, regedit dedik. Ardından H K Local Machine System Setup kısmına geldik. Pardon, Setup kısmına geldik. Buradan Lab Config'i bulduk arkadaşlar. Ardından New dedik. Dword otuz iki bit dedik arkadaşlar. Buraya ilk olarak RAM'i atlatmak için bypass pass RAM check değerini girdim arkadaşlar. Ardından Enter dedim ve bir değerini girdim. Bundan sonra yine depolama alanımız yetersiz olduğu için, yani minimum elli iki gigabayt istiyor ama biz kırk gigabayt verdik. Muhtemelen biz bu değeri girmezsek, e, depolama alanından yine takılacağız. Ondan dolayı buraya bir dword değeri daha gireceğiz arkadaşlar. Bypass storage check değerini girdik ve enterladık ve buraya bir değerini girdik arkadaşlar. Artık burayla işimiz bitti. Bu işlemi yaptıktan sonra sorunsuz şekilde Windows on birin kuruluma devam etmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi Next butonu pasif konumda arkadaşlar. Geri dedik. Key yok dedik. Ve birazdan görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hata almadan normal kurulum ekranına geçeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi lisans sözleşmesi ekranına geçti. Buradan Next dediğimizde sorunsuz şekilde kuruluma devam edebiliyoruz diyerek bu videoyu da bu şekilde tamamlamış olayım arkadaşlar. Bunu şunun için çektim arkadaşlar bu videoyu. Birçok arkadaşımız kendi Windows on bir I S O'sunu hazırlıyor.
Ya da sanalda test etmek istiyorsunuz ve düşük e, özelliklerde test, et, test etmek istiyorsunuz. O zaman bu hataları yapmamanız için bu videoyu çekiyorum. Yani siz internet ortamında bu hazırladığınız I S O'yu paylaşacaksanız tüm dword değerlerini girerseniz sorunsuz şekilde düşük bilgisayar bile kullansa birisi e, bu Windows I S O'nuz, I S O'nuzu kurabilir. Bunun haricinde de arkadaşlar şunu belirteyim. İlk videoda unutmuştum. Bypass yöntemiyle düşük bir bilgisayara Windows on bir kurabilirsiniz. Ancak Windows on bir e, kurduğunuzda şöyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Düşük bilgisayarlara bypass yöntemiyle Windows on biri kurabiliyorsunuz. Ancak bazı oyunlar var T P M iki nokta sıfır üzerinden güncelleme alan ya da T P M iki nokta sıfır olmadan oynayamayacağınız Valorant vesaire gibi, yanlış bilmiyorsam Valorant, LoL gibi oyunları Windows on birde T P M iki nokta sıfır modülü olmadan oynayamıyorsunuz. Yani o özelliğiniz olmadan oynayamıyorsunuz. Düşük bir bilgisayara Windows on biri kursanız bile bu oyunları oynayamazsınız. Bunu bu videoda belirtmiş olayım arkadaşlar. Bunu da belirterek, e, bu videoyu bu şekilde sonlandıralım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.